Yeşil Şehirler, Huzurlu Nesiller sloganıyla Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve Gaziantep Valiliği tarafından il genelinde başlatılan Gaziantep'in Kurtuluşu'nun yüzüncü yılında yirmi yedi milyon fidan hedefi için çalışmalar sürüyor. Bu doğrultuda sivil toplum kuruluşları ve hayırseverlerle başlatılan ağaçlandırma projesinin yeni sezondaki ilk durağı Şehitkamil ilçesine bağlı Çakmak Mahallesi oldu. Büyükşehir Belediyesi'nin organize sanayi bölgesiyle imzaladığı protokol kapsamında dokuz bin beş yüz on yedi metrekarelik alanda fidanlar toprakla buluştu. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda yaklaşık yirmi etapta sekiz yüz yirmi üç bin beş yüz doksan beş metrekarelik alanda ağaçlandırma çalışması planlanıyor. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin yeşillendirme çalışmalarının devam ettiğini söylerken yeşil alanların Gaziantep kültürü açısından çok değerli olduğunu kaydetti.
Yeşil şehirler, huzurlu nesiller. Biz bunu niye yaptık? Biz bunu şimdi yapmadık. Gazi şehir, yeşili seven, hafta sonu ailesiyle gidip ağacın altında bir yağlı köftesini yapıp bir çayını içip ailenin birliği, beraberliği ve bütünlüğü için bir araya gelen bir e, kültüre sahip, bir yapıya sahip. Bu bize ait bir değer ve pandemi süreci bize bunu gösterdi ki bir araya gelmemiz çok önemli. Bir ağacın altında oturmamız çok önemli. Çünkü çok güzel bir söz var. Yalnızlık Allah'a mahsus derler. İnsanoğlu oturmalı, muhabbet etmeli, dertleşmeli, birbiriyle konuşmalı. O yüzden bu alanlar bizim açımızdan, bizim Gaziantep kültürü açısından çok önemli. Eğer biz bu işlere kafa yormazsak, zaman ayırmazsak, kişilerimizi, bu sistemimizi, kurumsal kapasitemizi buna uygun hale dönüştüremezsek, yarın çocuklarımıza bırakacağımız bir dünya kalmayacak. Bu şehrin sanayisi için, bu şehrin çocuğu için, bu şehrin insanı için, bu şehrin geleceği için el ele vereceğiz, iri olacağız, diri olacağız, birlikte yeşil Gaziantep olacağız.
Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Cengiz Şimşek, Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in ne zaman kapısını çaldıklarını, desteklerini hiçbir zaman esirgemediklerini dile getirdi.
Sayın Bakanım, biz Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi olarak ne, ne zaman bir sorunumuz olsa kapısını çaldığımızda her zaman bize destek oldu. Sorunlarımızın, sanayicilerimizin üretimine destek oldukları için burada hepinizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Ee, burada Yeşil Gaziantep, Yeşil Şehirler olarak bize de Gaziantep'in güzelliğine bir katkıda bulundu, bulunmamıza sebep oldukları için onlara hepini, her, herkesin huzurunda Sayın Bakanıma çok teşekkür ediyorum. Bu projenin hayırlı uğurlu olmasını istiyorum. Gaziantep sadece bir çalışan, üreten bir şehrin yanında bir sosyal donatılarıyla da güzel yaşanılan bir şehir olmasına katkı sağlanınca bu bizim Şehrimize de, organize sanayi bölgemize de değer katacak. Ben hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar sunarım efendim.
AK Parti Şehitkamil İlçe Başkanı Mehmet Yılmaz da Büyükşehir Belediyesi'nin önderliğinde şehrin farklı noktalarında ağaç dikim etkinliklerinin yapıldığını aktardı.
Büyükşehir Belediye Başkanlığımız Sayın Bakanımızın önderliğinde şehrimizin değişik yerlerinde e, göreve geldiğinden bu yana çok güzel ağaç dikme etkinlikleri e, sergiliyor. Özellikle son zamanlarda yapılan butik e, bölgelerde şehrin içinde böyle küçük orman alanlarının, ağaç alanı, ağaçlandırma alanlarının oluşturulması gerçekten çok değerli.